Yok yok, sıkıntı yok abi.
İyisin ha?
Sıkıntı yok.
Aman. Şurada konuştuk da.
Geçmiş olsun.
Ya iyi korumuş bu.
Yok, kola bir şey olmaz abi.
Ne oldu? Aynayı değdirdin mi sonunda? Takoz vardı değil mi?
Var var da.
Ha, olsun.
<laughs> Güya var.
Takoz olmasa bu gitmiş de.
Takozu iyi korumuş hocam.
He.
Ben de diyorum sen de pegi sürttün herhalde. Şöyle arkama baktım.
Ben <laughs> kendimi sırtım abi.
Bu başı var mı lan?
Ha? Bilmiyorum.
Oraya biraz.
Sen iyi misin?
Ya bir şey olmaz. İyiyim abi, bende sıkıntı yok ya. Ya gidon yamulmasın da ne oluyorsa olsun.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.